Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ramazanınız, iftarınız, Ramazan bayramıyla aranız nasıl gidiyor?
Mübarek olsun. Ne anlatıyorsun bu oğlum?
Ne Ramazan bayramı oğlum, benim kafam iyice yandı. Açlık iyice beynime vurdu. Oo, karnım doydu. İftardan sonra ne yapıyorsunuz? Vallahi ben... Hani her zaman büyüklerimizin dediği bir söz vardı ya. Nerede o eski Ramazanlar? Biz de bugün eski Ramazanlarda yaptığımız şey yapacağız. Yani iftardan sonra mahallede, sokakta piyasa yapacağız. Akacağız. Daha fazla böyle videonun devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım efsane video başlasın. Oh biz yedik, Allah arttırsın. Sofrayı da dedem kaldırsın. Ağzına sıçtıran sofrayı yine ben kaldırıyorum. Dede arkadaşlarla buluşacağım. Bırak iki piyasa yapayım. Tamam git zibidi, vallahi bak geç kalırsan döverim seni. Tamam dedeciğim, aydın görüşürüz arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Video tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Sofrayı dedeme kilitledim ve gördüğünüz üzere Tofaş'la piyasa yapacağız. Sizce dedemin Toros'u mu güzel yoksa benim Tofaş'ım mı? Her zaman iftar videosu çekiyorduk abi. Bugün de bir farklılık olsun diye iftardan sonra ne yapıyoruz hep birlikte onu göreceğiz. Biz eskiden yemeğimizi yerdik abi, bisikletlerimizi binerdik, harbiden piyasa yapardık. Şimdi Tofaş'la yapacağız kardeşim. Aydın bismillah. Fakiriz ama salak değiliz arkadaşlar. BMW almaya paramız yetmedi. Biz de Tofaş'a BMW direksiyon taktık kardeşim. Kontağımızı açalım. Şöyle vites boşta. Aydın bismillah marşımızı yapalım. Sese bak be, Tofaş mısın mübarek? Ağzına sıçtıra bağırtma, seni mi dinleyeceğim? Tamam dede bağırtmıyorum lan, bunun da sesi kulakları iyice şey yaptı. Şöyle teyipten de piyasa müziklerimizi açalım arkadaşlar. Haydi iftardan sonra piyasa edition. Oy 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 oy. Zebidiye bak, müzik son ses geziyor. Ne diyorsun be tırcı dayı? Aydın bakalım, yapıştır. Mahallede müzik son ses piyasa. Çocukken biz de böyle iftardan sonra çıkıyorduk arkadaşlar. Ne güzel dolaşıyorduk, takılıyorduk. Siz iftardan sonra ne yapıyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti. Her delikanlının bir gelişi vardır. Şöyle de bir lambalarımızı yakalım, çaka çaka gidelim. Harbiden şöyle baktığımda eski Ramazanları göremiyorum arkadaşlar. Ne sokakta bisiklet süren çocuk var, ne top oynayan, ne de saklambaç oynayan. Daha fazla bu Tofaş'ta video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Ulan bir girişimiz var ya, dosta güven düşmana korku. Buradan bir benzinliğe gireceğiz arkadaşlar. Arabaya tüp attıracağız.
Hava bayağı bir kararmıştı arkadaşlar. Siz biraz daha iyi görün diye birazcık aydınlattım kardeşim. Abi şunun güzelliğine bak be. Bu aşk değil de ne? Tofaş. Pompacıya da fulle dedim arkadaşlar. Dedemin cüzdanını aldım, çaktırmayın. Şuna bak, yanımda yemekle geziyorum arkadaşlar. Yani iftardan sonra ben böyleyim kardeşim. Çocukların bir masala kandığı gibi ben de senin sözlerine kanmışım. Basla bas yapıştır ey maşallah. Şuralardan şöyle güzelce makaslarımızı ata ata gidelim. Ben de buna tutuyorum abi. Giden de sol şeritte, gidemeyen de. İnsanların sol şeride karşı bir aşkı var. Ama biz genellikle sol şeridi sollama yapmak için kullanıyoruz arkadaşlar. Lan baba ağzına sıçtırana bak, üstüme kırıyor. Tabii ki biz bunları oyunda yapıyoruz arkadaşlar. Gerçek hayatta böyle şeyler çok tehlikeli ve riskli, yapmayın abi. Ondan sonra akşam bize haberlerde izlersiniz. Trafik magandası dehşet saçtı. Bu da yetmezmiş gibi bunları kayıt altına aldı. Abi şuradan geçer mi? Bak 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 abi, bir oradan bir buradan Tofaş'ı dans ettiriyoruz. Biraz da trafiği arttırdım ki güzelce böyle makaslarımızı seyredin abi. Abi şuna bak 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 bak. Şuradan girer mi lan bu? Of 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 of, sen ne diyorsun? La biz ne yaptık arkadaşlar? Ufaktan bir sürttük ama sıkıntı yok. Buraya kadar gerçekten çok iyi geldi. Şuradan girer mi? Aydın bakalım arkadaşlar. Oy bak, sizin için trafiği arttırdım. Bugün makas şov abi. Bugün akacağız ya. Bugün iftardan sonra ne yapılır? Böyle keyfimize göre takılacağız. Tabi arkadaşlar bunların hepsi oyunda. Bu kurutma makinesi, bu da kudurtma makinesi. Tofaş'tır ha. Havada böyle güzelce bir karardı arkadaşlar. Arabanın zaten ledleri, xenonlarda gördüğünüz üzere fişek gibi. Şuradan geçer mi? Abi geçer tabi ya. Ya burada usta şoförlük var ya. Hala arkadaşlar yavaş kardeşim yavaş. Burada bir polis birini çevirmiş. İnşallah bizim de plakamızı almaz. Gerçi almaması için hiçbir sebep yok. Şuna bak, biz neler yapıyoruz böyle ya. Hakkını ver ki alem sussun dedik. Şuna bak, alemin piyasanın içinden geçiyoruz abi. Şuradan da şöyle lan oğlum yine polis var arkadaşlar. Siz görmediniz, ben de bunları yapmadım. Zaten araba dedemin üstünde ne kadar ceza varsa şah diye dedeme girer. Bize bir şey olmasın arkadaşlar. Dünya fani, ölüm ani, yapacak bir şey yok. Sen sevmeyi bilmiyorsun deli deli. Ondan kaybediyorsun beni beni. Harbiden de ondan kaybediyorsun beni kardeşim. Şurada yine güzelce makası kara var. Abi abi sen ne diyorsun ya? Harbiden sözün bittiği yer Oğuzhan Kaplan'la onanı.
Choices have consequences.
Aa, şurayı mı amirim? Şuraya şöyle güzelce bir imzalayalım. Arkadaşlar 8500 TL bize girdik, geçmiş olsun. İftardan sonra bir tek yani ceza yemememiz kaldı. Cezayı da yedik arkadaşlar. O kadar havalanırsan, artistik taslarsan olacağını o. Şuna bak, tip basıp tofaşlar, bir de makas atıyoruz, ceza yiyoruz. Of of, hayatta her zaman ne oldum değil ne olacağım diyeceksin arkadaşlar. Tofaş'la bayağı bir ceza yedik kardeşim. Arabayı da bağladılar. Arabasız da kaldık. Şuna bak. Videonun başında nasıl girdik, sonu nasıl bitiyor. Dedemin Toros'unu aldım, ben de Toros'la piyasa yapıyorum. Şuna bak ya. Şuna bak, millete böyle mi hava atayım kardeşim? Şuna bak, yolda böyle bir şey gidiyor.
Gelen geçen bizi solluyor ya. Ne güzel BMW direksiyonu Tofaş'ımız vardı. Artık yok arkadaşlar, yok. Hala aklımda. Harbiden benim aklımdan bir an önce çık Tofaş. Vallahi çık ya. Şuna bak ya, sinir stres kaldığımız arabaya bak ya. Yolda böyle bir şey gidiyor ya. Sene sanki 92 ya. Zamanında Toros yoktu. Bir de trafik bekliyor. Gururlanma insanoğlu, ölmemeye çaren mi var? İyice dedem oldum ya. Dedemin de arabasını bu arada habersiz kaçırdım arkadaşlar. İnşallah beni vurmaz. Yani bir Toros kardeşim yani bir şey olmaz arkadaşlar herhalde. Adam da arabasını bayağı bir seviyor. Allah kahretmesin. Bak ben size o kadar dedim gibi maşallah yazın. Videoyu beğenin abi. Yapmadınız. Ondan sonra polis geldi ceza yazdı. Gerçi arkadaşlar hak etmiştik biz de bunu. Trafikte böyle makas atarsan, kaza yaparsan olacağını o. Olsun. Cana geleceğine mala gelsin kardeşim. Hala ölmedik. Yaşıyor da sayılmayız. Hani diyor ya, yıkılmadık ama ayakta değiliz. Harbiden öyle. Yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe diyeceğim de bahar bahçe olan tarafından telefon çalıyor lan. Allah Allah. Arkadaşlar bakayım kim arıyor. Vallahi dedem arıyor, sıçtık. Alo efendim dede.
Ağzına sıçtıran bok yeni benim Toros nereye götürdün?
Dede ben Toros'ta 2 dakika gezip getireceğim, tamam mı dedeciğim?
Tofaşın ağzına sıçtın, şimdi Toros'ta mı götürüyor? Pezevenk, getir lan arabamı.
Tamam dede kızma, getireceğim, birazcık piyasa yapayım ya.
Terafiye gideceğim, getir lan arabayı.
Tamam dede getiriyorum, kapat kapat, Allah kahretmesin seni. Bir piyasa yaptım hadi terafiye gideceğim, arabayı getir diyor arkadaşlar. Olsun, sizle beraber biraz daha gezek, ondan sonra Toros'u götürürüz. Haydi be haydi be ana. Şuradan şöyle biz aradan geçer miyiz arkadaşlar? Haydi bakalım. Vallahi geçtik kardeşim, şuna bak ya, iğne deliğinden geçiyoruz. Biz daha ne yapalım? Yani araba Toros olunca arkadaşlar her yerden geçebilirsiniz. Tofaş'ta böyle altı falan dip basık sürtmezsi sıkıntı paket olduğu için biraz böyle geçmeniz zor oluyordu. Ama bunda sıkıntı yok. Bu araba yanlar mı lan arkadaşlar? Şöyle bir yanlayalım. Onun avradını yanlamıyor arkadaşlar. Oradan da polis geliyor. Merhaba amirim, merhaba merhaba. Evet, daha yeni ceza yedik arkadaşlar. Hiç böyle şeyler gerek yok. Ondan sonra dedem beni vurur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi... Şuna bak, duraktaki herkes bize bakıyor. Herkes bize bakıyor ya. Rezillik ya. Tofaş'la piyasa yapan olsa Toros'a kaldık ya. Modlarda emeğe geçen herkesin eline emeğine koluna sağlık. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bismillahirrahmanirrahim kardeşim, ne direksiyonu dönüyor.